Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle bir otopark yaptık gördüğünüz gibi. Şimdi bu otoparkta çok güzel oyunlar oynayacağız. Şimdi bakın bu burası büyük, büyük arabalar için. Buralara büyük arabalar giriyor arkadaşlar. Bu arada like atmayı unutmayın. Buraya büyük arabalar geliyor. Gidiyor.
Şimdi arabalarını tanıt bir. Parkta hangi arabaların var?
Mesela arkadaşlar bu Hot Wheels. Bu da Hot Wheels. Ondan sonra bunun markası Pisan. Bunun markası Pisan. Bununki Hot Wheels yine.
Kaldırmana gerek yok.
Bununki de Hot Wheels. Bununki de Hot Wheels.
Evet, çok güzel arabalarım varmış.
Bununki de Hot Bununki de Hot Wheels. Bununki Pisan. Bununki de Hot Wheels. Bununki de Hot Anladım.
Hayır, şu benim.
Bununki de Hot Wheels. Bununki de Pisan.
Büyük şu
Bununki de Hot Wheels. Bununki de Hot Wheels.
Değil.
Bu da Pisan.
Mi?
Bu da Pisan. Bu da Hot Wheels. Ondan sonra bu da Hot Wheels.
Evet. Arabaları tekrar şöyle bir gösterelim.
Evet. Çok güzel arabalar gerçekten. Siz de almayı unutmayın.
Polis çıkıyor.
Unutmayın. Siz de almayı unutmayın.
Nani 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 nani.
Evet. Çocuklar artık oyunumuza başlayalım mı? Hadi gelin başlayalım. Düt düt. Kardeşim ben çıkıyorum. Parası kaç liraydı? Bir saatliği 4 lira. Tamamdır, teşekkürler. Alın efendim. Bip bip.
Dı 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 dı.
Evet. Gördüğünüz gibi polis otosu geliyor. Polis geliyor.
Ona da park yeri ayarlayabilir misin?
Ha? O, evet ayarlayabilirim. Park mı yapmak istiyorsunuz?
Hayır, ben buradan indim.
Tamam, inebilirsiniz. Gördüğünüz gibi parkımız çok güzel. Bip bip. Kardeşim şuraya ben park edebilir miyim ya? Kardeşim ben şuraya park edebilir miyim ya? Burası büyük araba yeri mi?
Hı hı.
Ya park edemem. Anladım. Hemen buraya geri park edeyim o zaman. Yok, burası benim yerim değildi ya. Bip bip. Abi ben çıkıyorum. Bay bay. Bip bip bip. Ben çıktım. Param kaç lira? 2 saatliği. 2 saatliği 2,5 lira. Teşekkürler. Hemen çıkıyorum. Kolay gelsin. Bip bip.
Onun tekeri kırık.
Abi kolay gelsin ya. Buralarda bir yerde yıkamacı var mı? Yıkamacıya gideceğim de. Var mı? Yok mu?
Var.
Hı. Şurada mı?
Aha.
Tamam. Hemen gidiyorum abi. Sağ ol, teşekkürler. Bip bip. Evet arkadaşlar, şu anda arabamız gidiyor. Yıkamacı burası değil mi abi?
Değil.
Hadi gelin arabamızı yıkayalım. Gördüğünüz gibi otoparkı. Bu arada aşağıdan videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayınız. Hemen yıkayalım. Arkadaşlar bakın, bu benim fıskiyim. Oyunlarda ben fıskiye olarak bunu kullanıyorum. Gördüğünüz gibi tamir aleti ama ben fıskiye olarak bunu kullanıyorum. Evet arkadaşlar, şu an su sıkıyoruz. İyice tertemiz olsun diye. Tamamdır. Şimdi de köpük sıkıyoruz. 1 lira daha atalım. Çık. Evet arkadaşlar.